Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili 3. testimizi çözeceğiz. Başlayalım. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul açma yetkisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Türkiye'de ilk öğretim okulu, lise veya denge okullar Milli Eğitim Bakanlığı'nın izni olmaksızın açılamaz. Doğru. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı lise ve denge okulların program ve yönetmelikleri ilgili bakanlıkla Milli Eğitim Bakanlığı tarafından birlikte yapılır ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca onanır. Bu da doğru. Askeri eğitim kurumlarının dereceleri ve müfredatı Milli Savunma Bakanlığı ile birlikte tespit edilir. Doğru. Diğer bakanlıklara bağlı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'nın gözetim ve denetimine tabidir. Doğru. Diğer bir bakanlık tarafından açılmış okullar ile özel okulların derecelerinin tayini Milli Eğitim Bakanlığı'na ait değildir. Hayır arkadaşlar bunlar da Milli Eğitim Bakanlığı'na dahildir. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul aile birliklerinin faaliyetleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aynı bağışları kabul edebilir. Doğru nakti bağışları kabul edebilir. Bu da doğru. Okulların bünyesinde bulunan açık alan, kantin, salon ve benzeri yerleri işlettirebilir veya işletebilirler. Doğru. Öğrenci velileri bağış yapmaya zorlanabilir. Hayır arkadaşlar. Öğrenci velileri hiçbir şekilde bağış yapmaya zorlanamaz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. E seçeneğini de okuyalım. Maddi katkı sağlamak amacıyla sosyal ve kültürel etkinlikler ve kampanyalar düzenleyebilir. Bu da doğru. Arkadaşlar okul aile birlikleri sınavlarda sıkça karşımıza çıktı. ÖSYM'de daha önce EKS'de bununla ilgili birçok defa soru sordu. Dolayısıyla bu okul aile birliklerinin faaliyetleri, yetkileri gibi konuları iyice öğrenelim. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yaygın eğitimin amaç ve görevlerinden biri değildir? Okuma yazma öğretmek, eksik eğitimlerini tamamlamak için sürekli eğitim imkanları hazırlamak doğru. Çeşitli kademelerde bilimsel öğretim yapmak. Hayır arkadaşlar bu yaygın eğitimin amaç ve görevlerinden biri değildir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Peki çeşitli kademelerde bilimsel öğretim yapmak hangisinin görevidir? Yüksek öğretimin amaç ve görevlerinden. Diğerlerini de okuyalım ki yaygın eğitimin amaç ve görevleri iyice aklımızda otursun. Milli kültür değerlerimizi koruyucu, geliştirici, tanıtıcı, benimsetici nitelikte eğitim yapmak, toplu yaşama, dayanışma, yardımlaşma, birlikte çalışma ve örgütlenme, anlayış ve alışkanlıkları kazandırmak ve çeşitli mesleklerde çalışmakta olanların hizmet içinde ve mesleklerinde gelişmeleri için gerekli bilgi ve becerileri kazandırmak, yaygın eğitimin amaç ve görevlerindedir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitimin amaç ve görevlerinden biri değildir? Çocukların beden, zihin ve duygu gelişmesini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak doğru. Onları ilk üretime hazırlamak, bu da doğru, her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden geliştirerek hayata ve üst öğrenime hazırlamak, bu okul öncesi eğitimin amaç ve görevlerinden değildir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetiştirerek hayata ve üst öğrenime hazırlamak, ilk öğretim eğitiminin amaç ve görevlerindendir. Diğerlerini de okuyalım ki okul öncesi eğitimin amaç ve görevleri hangileriydi iyice aklımızda otursun. Şartları elverişli çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak ve çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak okul öncesi eğitimin amaç ve görevleridir arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yukarıda açıklanması yapılan temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Fertler eğitimleri süresince ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda çeşitli programlara ve okullara yöneltilerek yetiştirilirler. Evet. Bu hangi temel ilkedir arkadaşlar? Yönetme temel ilkesidir. Doğru cevabımız B seçeneği. Mecburi ilk öğrenim çağına gelmemiş çocukların eğitimini kapsayan ve isteğe bağlı olan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? Okul öncesi ilk öğretim, orta öğretim, mesleki eğitim, yüksek öğretim. Evet arkadaşlar mecburi ilk öğrenim çağına gelmemiş çocukların eğitimini kapsayan ve isteğe bağlı olan eğitim kurumu okul öncesidir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ilk öğretimin amaçlarından biri değildir? Her Türk çocuğunu milli ahlak anlayışına uygun olarak yetiştirmek, evet ilk öğretimin amaçlarından biridir. Her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıkları kazandırmak, bu da ilk öğretimin amaçlarından biridir. Her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetiştirerek hayata hazırlamak, her Türk çocuğunu ilgi ve kabiliyetleri yönünden yetiştirerek üst öğrenime hazırlamak. Evet arkadaşlar, hem hayata hazırlamak hem üst öğrenime hazırlamak ilk öğretimin amaçlarından biridir. Çocukların beden, zihin ve duygu gelişmesini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak ilk öğretimin amaçlarından biri değildir. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Peki çocukların beden, zihin ve duygu gelişmesini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak hangi kurumun görevidir arkadaşlar? Okul öncesi eğitimin görevidir. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Orta üretim kurumlarının öğrenim süresi uygulanan programın özelliğine göre kim tarafından tespit edilir? Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tespit edilir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? İlçe, il veya ülke genelinde genel hayata etkileyen salgın hastalık, doğal afet, elverişsiz hava koşulları gibi nedenlerle eğitim ve öğretim faaliyetinin nokta noktadan fazla süreyle yapılamaması halinde uygulanacak telafi programlarının ders yılı içerisinde tamamlanamadığı durumlarda yaz tatilinde yapılacak eğitim ve öğretim faaliyetleri nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı'nca öğretmenlerin izinleri kısaltılabilir. Evet. Kaç haftadan fazla süreyle yapılamaması halinde yaz tatilinde bu programın bu eğitim ve öğretim faaliyetlerinin tamamlaması için öğretmenlerin izinleri kısaltılabilir. İki haftadan fazla süreyle yapılamaması halinde. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. 10. sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsisli hazine mülkiyetindeki taşınmazların Milli Eğitim Bakanlığı ile mutabık kalınarak tahsislerini kaldırmaya aşağıdakilerden hangisi yetkilidir? Cumhurbaşkanı, Milli Eğitim Bakanı, Maliye Bakanı, İçişleri Bakanı, İl Özel İdaresi. Evet arkadaşlar burada doğru cevabımız C seçeneği Maliye Bakanı olacak. Evet arkadaşlar 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili 3. testimizi burada bitiriyoruz. 10 tane farklı soruyu çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşçakalın.